Evet arkadaşlar merhaba. Bugün GSM iletişimde Huawei P10 ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi ekran kırık, alttan darbe almış, kırılmış. Bunun ekran değişimini yapacağız hep beraber. Arkadaşlar arasında flex var. O flex'e dikkat edelim. Ekran değişimi sırasında bu flex'i koparmamaya dikkat edelim arkadaşlar. Yan tuşların flex'i çünkü.
Cihazın anakartında da biraz sıvı temas vardı. Onu da temizledik.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi GSM iletişimde Huawei P10 ekran değişimi yapıldı. Evet, GSM iletişimde Huawei P10 ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.